Masam karışık değildi. Masam gayet düzenliydi, temizdi. Bunlar sırf konuşmak için yorum yaptılar.
Sen nasılsın Nesligül abla?
Vallahi çok sinirliyim.
Dinlenebildin mi? Niye?
Dinlendim dinlendim.
Ne oldu?
<laughs> Elden açma hamur çorba kestim. Erişte çorbası yaptım. Tutmaç çorbalı ağır bir çorba yaptım. Ayran aşı. Buyur buradan yak.
Evet ağırdı. Gerçekten ağırdı hepsi.
Evet ağırdı. El açmasıydı çünkü.
Ağırdı ağırdı.
Emek vardı.
Kilo aldık.
Ağırdı.
Yemediğim halde kilo aldım. Göre göre aldım vallahi.
Haziran'ın ortasında bizi yağ
Şuradan bakınca
Bir saniye dur Didem.
boğdunuz.
aynı benim gibi olmuşum.
Şiştim şiştim.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Ne oldu dedin?
Şuradan bakınca benim gibi olmuşum. Balık eti.
Oldum işte, biraz daha yesem demek ki.
<laughs>
Bir saniye, görerek doydun mu dedin sen?
Zuhal Hanım göre göre kilo aldım dedim. Kilo
Baka baka
Ya yemedi
aldım evet.
gözün doydu.
ki. Gözü doydu.
Yok keşke gözüm doysaydı.
Karnı doymadı ki.
Şişirdi beni.
Do- dokunmadın ki. Bir kaşık aldınız tamam.
Yesem demek ki ne olacaktı?
İyi ki yemedin.
İyi ki yemedim, iyi ki yemedim.
Allah'tan yemedin. Esnaf lokantası çorbasıydı. Geldi bize ayran çorbası. Haydi bakalım.
Haydi bakalım.
<laughs> Haydi bakalım.
Ama bu
Ama mangallı menüde yani bence ayran aşı çorbası olabilir.
<laughs>
Soğuk bir çorba. En azından sizinki gibi haşlı haşlı kaynar şeye getirmedi yani bu sıcak havada.
Çorbada ne getireyim hanımefendi? Haşlaştı kaynayacak çorba getireceğim sana.
Niye güzel soğuk soğuk çorba getirecek işte önden mangal öncesi.
Çorba bu. O öyle tercih etmiş. Ben böyle de ben daha zorunu seçtim. Ev hanımıyım
Zor
Ama
ya. İstiyorum ki
olması
sizinki yemek gibi
emek olsun.
tamam da ya.
olmuştu artık yani.
Emek de var, yemek de var işte.
Çok taneliydi, emek gibi, ay, yemek gibi olmuştu. Emeğiniz vardı evet ama çorba tek başına
Katıydı,
Emeğimi de göz ardı
bile ağır
katıydı.
etmeyin lütfen.
olduğu için
Mercimeği çoktu çorbanın. Mer- yeşil
Mercimek
yani evet.
mercimeği çoktu.
adı mı yeşil mercimekli tutmaç çorbası.
Ya Haziran'ın
Anlıyorum.
Ad, ismi o.
ortasında
Dengeli olabilirdi ama mesela neden yeşil mercimek? Ben kara şimşek gibi gördüm onu. Aralarda da böyle yüzen, yüzen erişteler var.
Kara şimşek, öbürünün bir adı da kara şimşek.
Kara
Kara şimşek.
Doğru.
şimşek tabii.
Doğru. Yani kolay yani şey yani tamam kolaylı olmayabilir. Evet hamuru doğradınız sonuçta hamuru yoğurdunuz kestiniz falan ama yeşil mercimek çorbası içinde de hafif yüzen neydi?
Çok kolay. Evet.
Tutmaç mıydı?
Hafif yüzen değil o.
O.
Hamur, onu yumurtayla tuzla hamuru ayrı yoğuruyorsun.
Gördüğümü.
Onu mantı gibi açıyorsun, kesiyorsun. Sonra erişte gibi seyredeceksiniz.
Tabii.
Küp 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 doğruyorsunuz.
Kestik kestik biz de kestik biliyoruz.
Evet, onu böyle harlıyorsun, yaş yaş atıyorsun.
Çocukken yapardık böyle sofrada.
Onu erişte gibi kurutmuyorsunuz.
Sofrada makarna keserdi babaannem falan Allah rahmet eylesin.
Evet. Evet, aşamalı aşamalı.
Biz de yanında böyle keserdik. Gördük yani erişte kesmeyi de gördük.
Aşamalı. Bak biliyormuşsunuz demek ki zahmetli bir çorba olduğunu.
Biliyoruz biliyoruz çok şükür göreceksiniz zaten.
Onur sen nasıl buldun bugünkü menüyü?
Bugünkü menü yani sütle başlıyor, sütle devam ediyor. Arada bir et geliyor, ben buradayım diyor. Sonra etle devam ediyor, sonra gene sütle bitiyor. Herhalde Mehmet Bey bir tane inek almış, önce sütünü sağmış, <laughs> sonra kesmiş. Sütüyle bir ayran aşı, bir şey, sütlaç.
Kurban geçti.
Aynen, üstüne de şey.
Etini getiriyor bize yani. Ben bunu anladım burada.
<laughs> Allah'ım çok alemsiniz. Sütlaç evet, yani acaba şerbetli bir tatlı daha mı iyi giderdi bu menü?
Aa, tabii mangaldan sonra kesinlikle.
Meyveli, şerbetli.
Ha, tabii Zuhal Hanım yaptık da yaranabildik mi şerbetli tatlı?
Nevzi ne? Kim beğendi ablam?
<laughs> Ee, şerbetli yaptık da ne
Sen onu söyle. Kimse beğenmedi.
E
oldu?
He.
Tahini yoktu.
yapamadınız ki.
Tahini mi yoktu?
Ah.
Hayır, hamurdu.
İçinde bir bardak tahin vardı.
Hayır, üstünde,
Şek
İşte bir bardak tahin
süslemesinde.
Kekin üzerine, hanımefendi Didem Hanım, kekin üzerine şerbetli su dökerseniz o yumuşar, çeker, emer onu.
koyduğunuz için olmamıştı. Nevzineniz olmamıştı.
Tadı nasıldı?
Baştan aşağıya.
Hiç bakmadım.
Nevzineniz olmamıştı.
Yapış yapıştı yani.
Lütfen kabul edin.
Kabul etmeyeceğim, etmiyorum da.
Dışı çok sert olacak, içi de kıyır kıyır olacaktı.
Etmiyor.
Etmeyeceğim, etmek zorunda da
Bir
Zuhal Hanım buyurun.
değilim.
Kayserili olarak kabul etmiyorsanız
Teşekkürler canım.
Rica ederim.
O buz da koy.
Etmeyeceğim, etmek zorunda da değilim.
Fresh, buz.
ben
Ben sonuna kadar yemeklerimin arkasındayım.
Ee,
Bana Mehmet Hanım ayran aşı yapmam olur mu?
şöyle bir yemek ya- yapabilir misiniz? Şöyle bir a- a- ayran çok. Her, herkes yapamaz ha.
Ayran çorbası o.
Ben bir şey söyleyeyim. Kadın halinizde hiç kimse benim yaptığım yemekleri yapamaz.
Ayran çorbası.
Net.
bunu göreceğiz, bir
Ne
Et,
yemekleriniz
alakası var?
et, et dediniz
gelsin.
Dedi bulgur pilavı.
bana. He.
Bulgur, bulgura fısıldayan adam dedi bunu da.
Esnaf lokantası dedin, et, et, et dedin benimkine. Et, et, et yapmışsın. Niye? Hadi başka bir şeyler yapaydın. Şöyle fresh, fresh, fresh bir şeyler.
Fresh işte bu fresh.
Fresh fresh.
E, bunun arkasından ne gelecek? Et, et, et.
Ciğer gelecek.
Ciğer gelecek ciğer.
He.
Meze gelecek.
Tamam.
Ha, buğday haşlamış.
İneğin etinden, sütünden, otundan, otundan
<laughs>
Yararlanacak mecbur.
yararlanamadım.
<laughs> Etinden, sütünden anca.
Ya tabii yaz için iyi bir seçim dediğin gibi. Fresh bir başlangıç. Tabii olabilir, olabilir.
Ben bir şey söyleyeyim.
Söyle.
Ee, bu, bu programın, e, bu sezonun en iddialı yemekleri olabilir.
Öyle mi? Hadi
Ay
Bu, bu,
inşallah.
ne
buyurun afiyet olsun.
Umarız olur.
kadar fıkra, ne kadar
Hadi gel.
İddialıyım.
komiksiniz ya.
Ay hiç güleceğim yok.
Ne güzel fıkraydı vallahi, gülün. Gül gül, gül Nesli gülün.
Ama dur, senin güleceğine vardı zaten.
Hiç güleceğim yok. Kız
Yoktu değil mi?
Evet evet.
yoktu bu çorbaya, bu lafa da yoktu. <laughs> Zuhal Hanım.
Ama bu, bu gülüşü yapınca da benim moralim e, düzeliyor gerçekten.
Ama güzel bir, değil mi, pozitif?
Bir daha. Bir, evet evet bir daha.
Evet.
Allah seni ne
Sen hep gül.
Evet.
yapmasın, görüyor musun bundan?
Hadi içek.
Hiç güleceğim. Hadi çekme.
Afiyet olsun.
Hadi içek mi?
Afiyet olsun herkese.
İçelim.
Evet.
Afiyet olsun herkese.
Afiyet olsun. Kendim yaptım diye demiyorum ama çok güzel olmuş.
Keşke bardağa koysaydınız, ayran diye içerdik lıkır lıkır.
Bu arada buğdayları nerede?
İlk ben yapabilir miyim Zuhal Hanım yorumu
Dur bir saniye.
Şu bardağa koysa mesela benim için
ne olur?
Heh.
uygundur. Bu bardağa koyabilir misiniz bir dahaki sefere ama?
Ne oldu Ayşenur? Bir iç çektin, bir baka kaldın.
Ne yapayım?
Bir çorba sana bakıyor, sen çorbaya bakıyorsun.
Şimdi ben Şebin... <laughs> Şebin Karahisar'ım demiştim ya.
Evet.
Bizde de e, ayran aşı yapılır. Bunun bir sıcak versiyonu vardır.
Var var, buğday aşı, ayran aşı, evet.
Toyga. Bir de soğuk. Kıvamı böyle olmaz zaten. Hani dediğim gibi ayran.
Nedir sorun?
Sorun, ah sorunlar bitmiyor.
Bence sorun yok.
Bir saniye, bir
Sorun yaratmak için kesinlikle.
Bir şey diyeceğim, kesilmiş gibi.
dakika. Nohutu nerede?
Evet.
Nohut koy, bu tercihe bağlıdır.
Nasıl yani?
Bazıları, bazıları nohut koyar, bazıları koymaz.
Ha, siz diyorsunuz ki ben onu düdüklüye yapıp da pişirmeye üşendim. Orada vakit kazanayım dediniz.
Yok hayır değil. Benim burada neler yaptığımı bir bilseydiniz.
Şimdi beyefendi bu nohutsuz olmaz.
Olur.
Nasıl olur ya?
Olur. Olur.
Peki tamam, hadi bunu
Benim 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 büyüyüp büyüyüp ya- ya- doğup büyüyüp ya- yaşadığım yerde bu oluyor. Ben bilmezsem siz mi bileceksiniz? Tabii ki de nohutsuz olur.
bilemiyorum. Bence unutmuş olabilir misiniz acaba almayı?
Tercih tercihe bağlı, hayır.
Nohut almayı unutmuş olabilir misiniz?
<laughs> Yok hayır.
Şu an sanki birazcık neyse.
Ne?
Nohut haşlamaya üşenmiş de nohuttan önce siz ağaca bir dikkat edin.
Zaten nohutu boş ver. Yarma yok
<laughs>
Dur Nesligül abla.
içinde, buğday yok içinde.
Evet, taze nane olduğunu
Ağaç ağaç.
Tadını da...
düşündüm.
Ağaç mı?
Ağaç, nane var.
Kuru nane var, taze nane var.
Taze nane var.
Taze naneler, evet, e,
Konulabilir tabii.
Bana konma.
konulabilir tabii. Ama böyle parçalasa mıydınız acı- azıcık acaba?
Aa.
Hani kaşığa gelseydi. Mesela şimdi kaşığı daldırıyorum.
Tamam, yiyebilirsiniz.
Ne geldi?
O çok sağlıklı bu arada.
Ne sağlıklı?
Ee, Nane.
Nane.
Öyle mi?
Evet, çok sağlıklı.
Neleri vardır mesela? Taze nane neye iyi gelir?
Her şeyi vardır. Sindirmeye gelir.
Evet doğru.
Peki teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki.
Bilmiyordum.
Bir şey.
Bende niye yok?
Ne ne yok?
Ah Onur çok alındı, çok kırıldı.
Aa.
Nanesi yok.
Evet. Herkes de boy boy ağaç gibi dikmişsiniz.
Nane yok mu içinde? Yediniz. Yediniz ya.
Boş ver, bir şey
Yemedim.
Ne?
kaybetmiyorsun zaten. Yani bir fark yok.
Yemedim.
Oo.
Yemişindir belki.
Hayır yemedim.
Sen ne naneler yedin?
Yediniz. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi?
Ay bana da bunu yaptırdınız ya.
Sen daha sen yed, yediğin hiçbir şeyini bilmiyorsun.
Yedin mi naneyi?
Hayır yemedim.
Yememiş.
Yediniz yediniz farkında değilsiniz.
Kocaman adam yese farkında olmayacak mı lan?
Değil, yok.
Nane zaten görün...
Daha kendi kafası çok karışık. Kendinin farkında bile değil.
Nane görünmeyecek gibi değil ki Mehmet Bey, nasıl görmesin adam?
Baksana ortada.
Baksanıza şuraya ya.
Yemiş bilmiyor.
Peki.
Çınar ağacı gibi.
Peki.
Ya.
Onur nasıl buldun çorbayı?
Çorba kesilmiş gibi yani bu böyle olmaz ki. Bir de bunu böyle yapmak da bence bir başarı. Çünkü bakın suyu yukarıda, altta süt mü var, yoğurt mu var belli değil.
Yoğurt, yoğurt.
Bir de üstüne buz konmuş, daha da sulanmış.
Ya zaten bu e, e, nasıl diyeyim?
Nasıl desem acaba?
Hadi bahane geliyor, yükleniyor.
Ne desem de ne söylesem.
Gönder.
Bu buğday zaten e, alt, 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 alta gidiyor.
Buğdaydan bahsetmiyorum ki.
Üst değil.
Kıvamdan bahsediyor.
Su ve
Yoğurdundan.
Yoğurt
yoğurdun ayrımından
Kıvam yok.
kesilmiş gibi.
bahsediyor.
Çorbanın kıvamı yok.
Su yukarı çıkıyor, iyi çırpılmamış. Bende nane yok.
Peki.